Diyorum ya başkanım, son dakikada altın madalyayı kaçırdık. İkinci oldu.
Nerede yaptılar şeyi?
Abi belki de
Ya neresiydi oğlum orası? Çok uzak bir yere gittiler ama.
Çok uzak bir yere götürdüler.
Rusya'ya falan mı?
Sen
Yok, öyle değil, öyle değil.
değil de.
Sen otur kardeşim şöyle. Okey miyiz?
Ben şu şekilde alıyorum. Benim öbür kamera güzel.
Evet değerli dostlarım, hepinize iyi akşamlar diliyorum, mutlu yıllar diliyorum. Bugün burada Unkapanı muhtarımız, sevgili dostum, sevgili abim Erdinç abimle, İl Başkan Yardımcımız Eyüp Odabaş kardeşimizle Tarkan kardeşimizin evine misafir olduk. Sağ olsunlar, bize sofralarını açtılar, evlerini açtılar. Çok güzel bir sohbetimiz var burada. Bu yeni yıla dostlarımızla, arkadaşlarımızla birlikte gireceğiz. Erol abi mahallemizin büyüğü, değerli büyüğümüz. Sağ olsunlar bizleri evlerine ağırladılar. Sohbetimiz çok güzel geçiyor bu akşam.
Evet.
Cevrin kardeşim, Cevrin kızımız çok zeki, çok dilli, çok akıllı bir şey. Sevgili kardeşimiz de güreşçi, madalyaları da var.
Gümüş madalyası varmış.
Gümüş madalyası.
Altın son da anda kaybetmiş.
Son dakika ki en son ya şeyi de kaybetti.
Evet. İnşallah bir dahaki sefere
Son bir hamleyle kıvıramadı orayı.
Değil mi? Aynen. Harikasın.
Kıyısından döndü demek ki.
Aynen öyle başkanım ama o ona yetti. Şimdi buradan götüren hocamız sağ olsun, ben dedi bu kadar bile beklemiyordum ama dedi beni dedi gerçekten dedi şaşırttı dedi.
İyi, çok iyi.
Hocası çok önem verdi. Sağ olsun o da gene mahallemizin insanı, yabancı değil.
Aynen.
Anne.
Kendi isteğiyle.
Telefonunuzu alır mısın?
Alırım, alırım.
Teşvik olur.
Çok güzel yetiştirmişsiniz ama.
CHP il başkanımız bizi kırmadı. Bizi yılbaşı akşamı onurlandırdı.
Bazen aksilikleri tutuyor ama.
Olur, her çocuk olur ama saygılılar.
Misafirimiz olarak yanımıza geldi. Kendisinden Allah razı olsun.
İnşallah ileride
Bizleri, yeğenlerimizi burada onurlandırdı, sevindirdi.
Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim kendisine.
Celal.
Ayağına yüreğine sağlık.
Burada
Yeşil hane sahibi olarak da sen de söyle oğlum bir şey.
Aynen.
Tabii ki Allah razı olsun başkanımıza, ne demek, başımızın üstünde her daim.
Erol kardeşimizi çek.
Allah razı olsun başkanım. Her daim her zaman beklerim.
Eyvallah.
Başımla beraber.
Ondan sonra sizle beraber iyi yıllar mesajımızı hep beraber vereceğiz, tamam mı?
İnşallah güzel yılımız güzel geçer.
Bir daha söyle bakalım yakışıklı.
Ben de başkanıma teşekkür ediyorum.
<laughs> Ay canım benim.
Şimdi kızımız doktor olacakmış. İleride okuyup doktor olduktan sonra evine ziyarete gideceğiz.
Evet, İnşallah.
İnşallah.
Bunun sözünü verdik ona.
İnşallah.
Tabii biz burada çok güzel bir sıcak bir yuvada sizlerle buluştuk.
Ne demek başkanım, beraber.
Erol kardeşimiz Ekmeğini taştan çıkaran bir kardeşimiz. Ailesiyle bak pırıl pırıl evlatlar yetiştirmiş. Kız kardeşimize teşekkür ediyoruz. Ailemizin hanımına da teşekkür ediyoruz. Tabii değerli dostlarım, ülke olarak zor günlerden geçtik. Ülke olarak zor günlerden geçiyoruz. 2020'yi bütün sıkıntılarıyla, bütün problemleriyle, bütün çileleri, dertleriyle geride bıraktık. Biz buradan kıymetli dostlarımızla, ev halkıyla beraber bütün Samsunlulara Umut dolu nice yıllar diliyoruz. Bütün hemşehrilerimizin, dostlarımızın yeni yılını kutluyoruz. İnşallah kötü günler geride kalmıştır. Umut dolu, mutlu, umutlu günler bizi bekliyordur. Ben buradan bütün Samsunlu hemşehrilerimize, bütün Samsunlu dostlarımıza saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Tık diye ses çıkmıyor herhalde. Çekebilmiş miyim?
Yeni yılınız kutlu olsun. Sağlık ve umut dolu nice yıllar diliyorum. Hadi el sallayalım şimdi de kameraya.
Evet.
Sağ ol
Mutlu yıllar. Herkese mutlu yıllar diliyoruz.
Sağ ol. Allah razı olsun.